Selamun aleyküm. En iyi günler sizin olsun arkadaşlar. Bugün evet Ekim ayına girdik. İlk haftasındayız. Şimdi domates zeytinlerimizi artık başladık hasata. Evet. Geçen seneden beri yaptığımız emeklerimizin şimdi karşılığını almaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi domatesleri size göstereceğim ama tabii ne demiştik arkadaşlar? İlaçlamaya dikkat edelim. Çünkü leke yaparsa para yapmaz. Şimdi leke yapmaması için ilaçlarımızı yaptık. Gübrelerimizi attık, suyumuzu attık. Allah'a şükür bu hafta yağmur yağdı. Geçen hafta. Bu hafta da yağmur gene gözüküyor. İnşallah yağmur yağacak. Zeytinlerimiz daha da güzel olacak arkadaşlar. Şimdi başladık. Fiyatları artık bugün götüreceğiz. doksan lira, yetmiş beş lira, daha aşağı işte altmış lira, kırk lira diye düşünüyorlar. Yani öyle vermiş arkadaşlar. Biz de ona göre öyle vereceğiz arkadaşlar. Çünkü kendimizde başka bir yer yok ki orayı daha pahalı verelim diye. Orayı vereceğiz. Nereye şey oldum, tüccara götüreceğiz. O tüccara bakacağız, bu tüccara bakacağız. Birine vereceğiz arkadaşlar. Biz kendimiz işleyemediğimiz için, kooperatifimiz de olmadığı için, yani şu zeytincilikte kooperatifleşme olmadıkça arkadaş bölge bölge, mesela şehir şehir, biz bu işin altından kalkamayız arkadaşlar. Yani bir kere bunun ne yapmak yapmak lazım? Kooperatifleşme olması lazım. En iyi ilaçlarımızı atacağız o zaman. En gübrelerimizi atacağız. Satışımızda sıkıntı çekmeyeceğiz. Yani kooperatif satacak zeytinlerimizi en güzel şekilde değerinde verecek. Biz burada yapamıyoruz arkadaşlar. Üretici, bugün mesela bir salatalık üreticisini düşün arkadaşlar. Salatalı eğer bizim burada mesela Garasonya'da bir köyümüz var. Bütün seracılıkla uğraşır. Kooperatifi var, tıkır tıkır çalışıyor. Adamlar para kazanıyor. Ama eğer diyorlar biz kooperatif olmasa bu salatalıkları affedersiniz hayvanlar bile yediremeyiz. Çünkü tüccar gelecek, orada da var, orada da var. Ertesi güne bekletemeyeceksin. Ertesi gün bir daha toplayacak ama kooperatife varıyoruz diyor. Ölçtürüyoruz, biçtiriyoruz, koyuyoruz, satılıyor. Paramız da hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Onun için bizim bir an önce bu kooperatif işlemlerini yapmamız lazım ama nasıl yaparız? Tabii bir, birileri başkanlık yapması lazım. Bu da zeytin işletmeleriyle olur. Yani büyükler olması lazım önde. Küçükler bu işi başaramaz. Yer meselesi, alım meselesi, kalite meselesi, paketleme meselesi, yani bunları hep tesisler lazım arkadaşlar. Onun için bu işleri yapmadıkça biz bunları hep böyle tüccara çalışırız. İşte tarımcı aç da kalmaz, tok da ölmez. Öyle devam eder arkadaşlar.
Şimdi Mayıs ayından beri baktığımız mahsul, ha biz bakımını yapıyoruz. Biz mahsulü çıkarıyoruz. Mahsulün en kalitesini yapıyoruz ama para etmiyor. E, daha yüz kırk liraydı arkadaşlar ya bir ay iki ay önce. yüz kırk lira. Ne oldu da şimdi, yani ne oldu da şimdi yükseltiyorlar? E şimdi biraz yükseldi. Şimdi yarın sezondan sonra gene düşürürler. E bizim elimizde bir şey yok ki. Kooperatifimiz olsa bunu bir standart fiyata koyar. Yani satarız. Herkes kendi parasını alır. Kimisi daha satamadı yağları bekliyor mesela. Onun için bunlar arkadaşlar sıkıntılı ama ne yapalım şimdi, her şeye karamsar bakmayalım. Biz şimdi önümüzdeki mahsulümüze bakalım arkadaşlar. Mahsulleri şimdi ha, ne yaptık? Gübresini attık, suyunu yaptık. Sudan sonra ilaçlamaları ne dedik? Tek seferlik bir ilaç var. Ondan atarsak hiç leke yapmaz dedik. Evet. Şimdi ben size zeytinlerimizi bir göstereyim. Evet, zeytinlerimiz şimdi bu şekilde arkadaşlar. Daha tepesine doğru da gösteremiyorum ama yani zeytinlerimiz güzel. Şu anda başladık artık. Zeytinlerimizde toplama. Bu sene mahsulümüz güzel arkadaşlar. Şimdi domat zeytinlerinden size biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi domat zeytinleri biliyorsunuz sofralık olur. Yani sofralık ekşileme, kırması, çizmesi, e, biberlisi, yani onlar birkaç çeşit olur. Onun için bunlar daha çok kahvaltılıklarda kullanılır. Lokantalarda, mezelerde, oralarda kullanılır arkadaşlar. Ama domates zeytinin iri taneleri mesela güzel. Biberli olduğu zaman temiz de yapıldı mı çok lezzetli olur arkadaşlar. Onu herkes biliyoruzdur. Yani yiyenler bilir. Domates zeytini arkadaşlar çok nazik bir zeytindir. Şimdi sineklere karşı çok dayanıklı değildir. Çünkü sinek ilacını eğer keserseniz, atmazsanız leke yapar, hiç pazar payı olmaz. Bunların yağı da çok şey olmaz. Çok çıkımlı bir yağ değildir. Onun için yağlık olmaz. Bu sofralıktan hiç başka bir şeye yaramaz arkadaşlar. Onun için e, domatesin bakımını çok özen göstermeniz lazım. Dallarını ona göre ayarlamanız lazım. Budamasını budadıktan sonra, çünkü tane iri olması lazım. Ya küçük olursa o da oluyor ama iri tane güzel para yapar. Tanelerini güzel ayarlamak lazım. Tanelerini ayarladığın zaman gübresini bol, suyunu bol vereceksin arkadaşlar. İlacını eksik etmeyeceksin. Domates zeytinin en büyük şeyi budur arkadaşlar. Onun için domates e, yani her yıl yapmayabilir ama bakımlı zeytinlerde gene seyrek de olsa oluyor. Domateslerimiz gayet güzel, hayırlısından. Tabii hasatımızın ilk günü. Bugün domates zeytinlerimizi topluyoruz arkadaşlar. Evet, başladık. Hasan arkadaşımla beraber devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar domates zeytinleri iyi ama fiyatlar biraz bizi tatmin etmiyor arkadaşlar. Fiyatlar çok düşük. Ama düşük falan ne yapacağız arkadaşlar? Mecburen toplayacağız. Şimdi arkadaşlar hasat geldi. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Domates zeytinlerimizi topladıktan sonra tri, şey, uslularımız var. Uslulara başlayacağız arkadaşlar. Zeytinlerimiz gayet güzel. Ama işte bu senede bol yılı olduğundan para etmiyor arkadaşlar. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Çünkü hiçbir destek de yok. Yani başka şeylerde destek var. Arkadaşlar zeytinde destek yok. Zeytinlerde hiç, hep tüccar elinde kaldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün hasatımızın ikinci günündeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zeytinleri hasat etmeye başladık. Uslu fiyatları e, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beşe kadar düşüyor arkadaşlar. Ama domatesin fiyatları domat elli, kırk, otuz, en sonu yirmi beş. Yani yağlı kısmı yirmi beşe gidiyor arkadaşlar. Evet görüyorsunuz zeytinimiz arkadaşlar bu sene süper zeytinlerimiz. Süper zeytinler arkadaşlar. Çok güzel zeytinlerimiz Allah'a şükür. Ama Allah fiyatla işte bak görüyorsunuz. Bunun için arkadaşlar şimdi bak bir de şunu hatırlatayım size arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz size ben demiştim ki e, zeytinlere bir sefer atılan bir ilaçlar var. Bizi biraz pahalıdır ama ondan atarsanız leke yapmaz diye. Arkadaşlar leke var mı? Leke yok. Onun için lekesiz sapsarı limon gibi arkadaşlar zeytinlerimiz. Görüyorsunuz şunu. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Sapsarı. Çok güzel arkadaşlar. Hiç leke yok bak. Onun için arkadaşlar o ilaçlara dikkat edeceğiz. Bakım arkadaşlar. Bakım. Her şeyden önce bakım. Suyunu, ilacını, gübresini verdim mi arkadaşlar? Zeytinler güzel oluyor. Ama piyasasını biz belirleyemiyoruz tabi. Piyasasını da tüccar belirlediği için artık buna da Allah bereket versin diyeceğiz.
Uslu zeytinlerimiz bak şimdi olgunlaşma çağına geldi. Bundan sonra bunlar toplanır. Bunlardan şimdi sofralık da olur. Ee, sanayilik de olur. Yağlık da olur. Yağları bunların çok güzel olur ama az çıkar. Yani diğerler kadar çok bol çıkmaz. Atıyorum onlar da üç kiloda dört kiloda çıkarsa bunlar da beş kiloda altı kiloda çıkar. Arkadaşlar bugün uslularımızı toplamaya başlıyoruz. Bunlar leke yaptığı zaman para yapmaz. Bunlar leke yapmaması için bunlara e, zeytin sineği ilacı, insektisit, böcek ilacını atılır. Ama iki sefer atarsın, üç sefer atarsın. Öyle ilaçlar var. Tek seferlik de ilaç vardır. Bir sefer atarsın, bir daha leke yapmaz. Eğer imkanınız varsa o ilaçlar biraz pahalıdır ama bir sefer atarsın. Masrafından eğer şey yapmazsan, dersen ki ben üç sefer tarla dolaşacağıma tarlayı bir sefer dolaşayım. yüzde elli fazla verirsin, onu kazanırsın. Piyasada yani çok şey değil ama yani piyasaya göre iyi. Şimdi ince oldu mu arkadaşlar eliyorlar bunları. Çünkü yağlıklarını ayırıyorlar. Geri kalan kırk lira arkadaşlar. Yağlıklar ayrılıyor. Onun için taneleri güzelleştirdik. Gördüğünüz zeytini arkadaşlar. Evet, biz tarakla yapıyoruz arkadaşlar. Makinamız şu anda çalışmıyor. Ama makineyi en kısa zamanda çalıştırmayı bakıyoruz ama şu anda bilmiyorum artık nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz uslarımızı. Evet, domat, uslu hepsi güzel. Bu sene çok güzel arkadaşlar. Evet, bir ağaçtan sekiz kasa arkadaşlar. Bu bilgileri arkadaşlar e, diğer üretici arkadaşlarla paylaşırsanız, eşinizle, dostunuzla, onlar da faydalanır. Arkadaşlar tek kişi kazanmakla olmaz. Hepimiz kazanalım. Yani siz kazanın, biz kazanalım, korum komşu kazansın, eş dost kazansın ki. Yani herkes kazansın, kazanırsa memnun oluruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sizin de bilgileriniz varsa daha iyi, daha güzel. Onları da bana yorumda bildirin ki biz de sizden yararlanalım arkadaşlar. Sizin bilgilerinizde ihtiyacımız var arkadaşlar. Herkes her şeyi bilemez. Eksikleri olabilir. Eksiklerini sizler de tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz.
Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.